Merhaba arkadaşlar, bugün Birleşik Krallık ve İrlanda'yı teke tekte bir savaş senaryosu yapacağım. İyi seyirler. İlk olarak İrlanda askerlerini Kuzey İrlanda bölgesine gönderdi ve ilk olarak İngiltere'yi buradan kovdu. Ancak İngiltere bir şekilde oraya gönderdiği askerler topraklarını geri aldı ve İrlanda'dan ilerlemeye başladı. Ancak İrlanda bir şekilde topraklarını kurtardı ve tekrardan Kuzey İrlanda'yı aldı. Ve hızlıca İskoçya halkının yardımını alarak hızlıca İrlanda İskoçya'yı ele geçirdi. Daha sonrasında da İrlanda anakaradan ilerlemeye başladı. İngiltere askerlerini gönderdi ve İngilizler bölgeye gelince İrlanda aldığı toprakları kaybetti. İlk olarak Birleşik Krallık hızlıca Douglas adasını ele geçirdi ve Kuzey İrlanda'yı geri aldı. Daha sonra tekrardan ilerlemeye başladı ve hızlıca buralara kadar geldi. İrlanda tekrar büyük ordu gönderince topraklarını kurtardı ve tekrardan İskoçya halkını da savaşa katarak hızlıca İskoçya'yı tekrardan himayesi altına aldı. Ve tekrardan anakaradan ilerlemeye başladı. Çok geçmeden York şehri düştü ve çevre kentler de düştü. İngiltere bunun üzerine İskoç halkını yok etti ve İrlanda askerlerini de yok ederek hızlıca bir şekilde topraklarını geri aldı ve İrlanda kaybettiği topraklardan geri çekildi ve İrlanda hızlıca başkent Dublin'e kadar sıkıştırıldı. İrlanda her yerde ayaklanma çıkarttı ve kendi halkına da milli mücadele emri verdi ve tekrardan topraklarını geri aldı. Ve daha sonra alttan saldırarak Bristol kentini aldı ve daha sonra ilerlemeye başladı. Ancak İngiltere bu güçsüz kalan İrlanda'yı bitirdi ve daha sonra başkent Dublin'i aldıktan sonra İrlanda'yı tamamen düşürdü ve böylece savaş İngiltere'nin kazanmasıyla son buldu. İzlediğiniz için teşekkürler.